İzleyen herkese günaydın. Balıklı yaylamıza az bir kar yağdı. Güneş vurmayan yerlerde kaldı. Güneş vuran yerlerde zaten yok oldu. Burası dere içi olduğu için bakın ne güzel manzara var. Mis gibi ya. Sabah da birileri geldi buraya. Orada da bir şeyler içmiş, çöpünü de atmışlar oraya. Atanlara hayvandan aşağı diyorum ben yani, kimse. Bunu da izliyordur inşallah. Ya böyle pislik olmaz. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Rabbim ne güzel yaratmış. Hay maşallah. O çam ağaçlarına karın yağdığı zaman üzerindeki oluşturmuş olduğu o beyaz örtü arasında o çam ağaçların renginin böyle bizlere doğru bakıyor olması gerçekten çok güzel. Bak şurada suyu akıyor. Şöyle kameramızı yere indirelim. Yavaş yavaş güzel görüntüye doğru kalkalım.
Aşık asahlarına, aşık asahlarına.
4 kişi bakayım. 4 kişi bakayım. Kim baktığını mı görmek istiyorsun? Vallahi güzel soru. Aynen.
Ne edeyim, edeyim, gurbet çok acı acı, gurbet çok acı acı. Gurbet çok acı acı, gurbet çok acı acı. Ben de oldum dostlarım şu gurbetten davacı, şu gurbetten davacı. Ben de oldum uşaklar şu gurbetten davacı, şu gurbetten davacı. Nenem kurdu sofrayı, otur da yiyelim, otur da yiyelim. Yayla uşaklarıyla gel da bile diyelim, gel da bile diyelim. Yayla uşaklarıyla burada bile diyelim, burada bile diyelim.
Alıştım her şeyine, razıyım her derdine, razıyım her derdine. Seni yazdımı silemem kalbimin köşesine, kalbimin köşesine. Seni yazdımı silemem kalbimin köşesine, kalbimin köşesine. Selam arkadaşlar, şu anda Frankfurt Yaylası'ndayız. Evet, Koryana uşakları teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet.
Hasta olmuşum hasta, gideyim bir doktora, gideyim bir doktora. Hasta olmuşum hasta, gideyim bir doktora, gideyim bir doktora. Şimdi sevdalıklar hiç gelmeyirler zora, hiç gelmeyirler zora. Şimdiki sevdalıklar hiç gelmeyirler zora, hiç gelmeyirler zora. Sevdamın anasına ben diyemedim ana, ben diyemedim ana. Sevdamın anasına ben diyemedim ana, ben diyemedim ana. Ne ettiysem olmadı, o gelmedi imana, o gelmedi imana. Ne ettiysem olmadı, o gelmedi imana, o gelmedi imana.
Ya bakın bu Koryanali otur nasip dedi, otur nasip dedi.
Karlar geçti buradan.
Ya bak şu Koryanali otur nasip dedi, otur nasip dedi. Ha bu sizin kaydanız, bakın beni terletti, bakın beni terletti. Ha bu sizin kaydanız, bakın beni terletti, bakın beni terletti. Yarım gitti ormana, yarım gitti ormana, o ıslandı, ıslandı, o ıslandı, ıslandı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı, kürgen ağaçları meyve vermeyi, sınız kürgen ağaçları meyve vermeyi, sınız geçti mi buradan, yarım geçti mi buradan.